Selamlar. VKA'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Sessiz saldırı alaka.
Artık.
Tövbe tövbe.
Oh be, oldu ya. 35 saattir bununla uğraşıyorum.
Neredesin?
Kaç level yapıyorsun kanka?
Yüce vampirler.
Kaç level?
Bekle bekle. Oğlum bir şey çarpıyorlar lan beni. Ne yapıyorlar?
Vampirler sana giriyor gibi şu an ama.
Oğlum o altarların tepesinde. Oha! Altarların tepesinden ortaya birleştiler. Ortadan da bana bir şey girdi.
10 iskelet öldürmem lazımmış. Tamam. Çok iskelet var zaten.
Şimdi burada yarasa çağırma kötü.
Ya bir saat mi ne veriyor ya? Ben yapmadım, bıraktım ya.
Vampir öfkesini açtım ben. Vampir öfkesi R'ye basınca burada gözüküyor.
2
Ben hızlıca bizim kumpir köyüne gideyim.
3 3.
Köyünde ne var lan? Ben de bir gitsem mi?
Şu abi vampir ormanının yerine veriyor. Ben vampir ormanına bir selam çaktım. Bir selamun aleyküm, ben Kefa Paşa yaptım. Gelir.
Selamünaleyküm. Ben Kafa Paşa.
Hadi gidiyor muyum lan ben evine?
10 tane iskelet öldür diyor. İskelet arayacağız şimdi.
Ben de iskelet arıyorum.
Neredesin lan ben şu an?
Ben evin oradayım. Ne oldu?
Vampir kanı var bende, vereyim mi?
Versene la.
Bunlar arasında takımlaşıyorlar.
Sana o kadar yardım et.
Ha. O köyü var ya.
Evet, bir tane öldürdüm.
O köyü attıktan sonra sana hiçbir bok yapasım gelmiyor ama.
Hadi la bir tane ver la.
Bak serinin ismi VKA Vampir Kurt Avcı ya.
Lazım vallahi.
Vampir vs Kurt Avcı oldu bu yani artık. Adamlar öyle bir noktaya getirdiler.
8'e benim yeteneklerim çok güçlü değil.
Ben vampir öfkesini çok merak ediyorum hala. Patlayabileceğim bir insan yok. Ya
Sabah oluyor. Hayır.
Benim şey açmaya iki tane level sonra zırh giymeyi açacağım, sonra öfkeyi falan açacağım. Bende çok değişik şeyler var ya.
Creeper bir sabit kal lan.
Çok ileri seviyelerde.
Oğlum ne oluyor? Oğlum ekran kırmızı oldu. Oğlum ne oluyor?
Yine koyuyorum eşeği, sen yok.
Oha çok güçlü.
Senin evin kapısı nerede oğlum? Bu da boktan bir ev ki kapısı yok. Tek bir blok kapısı var.
Oğlum vampir öfkesi aşırı güçlü desem. Tam kalbinden.
Bu tarafından hava uçuyor.
Ya. Ya ne yapıyorsun lan? Eyvallah. Eyvallah Emre.
O zaman nasıl yaşayayım?
Tam kalbinden öldürdüm. Aga sen niye buraya başlangıç noktası alıyorsun?
Sana kardeşim uyuyorum.
Bak kalk lan.
Uyuyorum.
Oğlum
Efendim.
Ama uyuyabiliyorum herhalde.
Az bekleyin.
Hayır.
bu vampir öfkesi bitmiyor diyecektim. 3 tane. 4. iskelet öldü.
Ben sizin köye saldırayım mı? Çok komik olur.
5. iskelet öldü. Benim köye mi saldıracaksın?
Sizin köye saldırayım mı? Çok komik olur diyor.
Oğlum 3 tane aynı kılıçtan taşıyorum üstümde. 3 tane vampir kılıcı taşıyorum üstümde.
Ben kullanamıyorum onu.
Vampir kılıcı.
Terbiyesiz Emre yatağımı şey yaptı ya. Allah Allah.
Sizin köyün orada mandalar var ama.
Mandalar mı var?
Aga uyuyalım mı? Akşam olsun. Beyler uyuyalım mı?
Manda var işte, mandalara.
Gece olsun.
Sen uyuyabiliyor musun ki şu an Mami?
Nasıl?
Ben bakayım, uyuyamıyorum ya. Siz uyuyabiliyor musunuz hacı?
Evet.
Çadırda uyumuyor mu oğlum?
Tamam aga siz uyuyun. Ben çıkayım SV'den.
Tamam.
Oğlum direkt time set night çekiyoruz ama gel anladın.
Aga night çeksenize ya.
Şu köye saldırayım mı ya? <laughs>
Yiyorsa saldır kardeşim.
Allah aga. Şu 10 iskeleti öldüreyim.
Saldır, tıkla.
10 iskeleti öldüreyim çıkacağım.
Tıkla şu toteme tıkla. Şu toteme tıkla bakayım ne oluyor.
Geleceğim ya. Bir kere deneyeceğim, gel gel. Bakalım.
Gerizekalı Enderman.
Ellemeyeceğim. Sadece kurtlar alabilir.
Beyinsiz çocuk seni.
Bakalım. Kurtlar tek başına alabilecek mi? Hiç ellemeyeceğim.
Beyler ben şeyden çıkıyorum sesliden.
Tamam sen bir yat aşağı.
Ben SV'deyim ama sesten çıkıyorum.
Tamam.
Babam falan gelir benim. Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Temsilciyi bırak. Tamam. Dalaklarınızı yemek yapacağım kendime sizden.
Sen geldi mi lan? Bakayım dur. Çan nerede oğlum? Kurtlara bakacağım neredeler diye. Vampirler geliyor şu an sadece. Vampirler niye bana öpücük atıyor?
Sen başlattın yani.
Ha, kurtlar orada, kurtlar geliyor. Yani benim uluma yeteneğim var ama hiçbir boka yaramıyor. Ses çıkmıyor uluma sesi.
Oğlum veriyoruz lan galiba.
Hey aslanlarım!
Ben düştüm. Ben düştüm.
<laughs> Aslanlarım haydi. Öpücük atmayın bana. Savaşın lan. Bana öpücük atmaktan savaşmıyor Hüseyin.
Anlık olarak düştüm ama anlık olarak. Bekle kalkacağım şimdi.
Size alıyor oğlum. Siz çok sayı var. Savunma avantajı var sizde.
Bana dokunmasınlar da Yunus. Ölürsen veririz çünkü biz.
Ben şu an yerde yatıyor gözüküyorum ben. Ne oldu sana?
Tam oğlum düşürdüler beni.
Babo sana ne olmuş babo?
Beni düşürdüler, kalkacağım şimdi. Haydi lan vampirler. Basıyoruz oğlum.
Abi öpücük atıyor lan, görmüyor musun?
Basıyoruz oğlum.
Homoseksüel mi atıyor bunu?
Bak hiçbir şey yapmadan kazandırdım mesela. Ayda.
Abi vampir
Yunus elleme. Yunus elleme. Yunus elleme. Tamam Yunus düşmüş zaten.
vampir dişi çıktı beyler, ben bunu ne yapayım? Korkuyorum.
Bismillah. Dolun beyler. Allah arkadan mermi yedim.
Ben Mami'nin evinde de doğuyorum.
Sen bana bir vurma. Hop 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 hop.
Mami'nin evinden benim şeyim nereye kalıyor lan? Şuraya mı kalıyor? Kapısı buraya bakınca aynen burada kalıyor.
Lan.
Benim eve bir spawn point var şimdi. Spawn point hileyle alınıyor ama değil mi? Yasağım mı?
Savunduk.
Ben bir yasak alayım. Ha burada Waystone var lan.
Savunduk.
Köy diyor. Adam direkt köy diye Waystone koymuş.
Helal lan Muhittin. Helal lan Mustafa. Yunus Mami sana bir şey diyor alttan.
Ha.
Bitmesi lazım görevin. Görevin bitti de oğlum.
M M M M M.
İskelet
Neyse.
<laughs> Köyün kahramanı da geldi bana. Temsilci baba al baba.
Mi sağ.
Şu eziğin kemik.
At var lan. At eti var mı oyunda? 30 tane ciğerim var oğlum, ben bir level daha atlarım herhalde.
Görevi nasıl onay...
Ben stone altar mı seninki ya?
Görevi nasıl şey...
Taş altar mı?
Seninki taş altar, benimki şey... İnfüzyon sunağı diye geçiyor.
Bakalım. Ben Mami'nin evinde spawn point'im, benim evime gidemiyorum türlü ölüyorum.
Oğlum görevi bitirdim, ödülü vermedi.
Köye gideceksin, köylüden gidip alacaksın ya.
Tam vermedi ki köylü.
Bitti gözüküyor mu?
Efendim?
Bitti gözüküyor mu köylüde?
Hacı aynı göreve tıkladığımda tekrar kabul etmemi söylüyor görev, aynı göreve.
Kabul et bir de.
Bir daha yapacağız o zaman. Bir daha yapalım görevi hemen.
Otomatik envantere gelmiş bir de.
Yok gelmemiş, baktım.
Pis. Yok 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 yok. Birazdan çıkamam, saat 9.30 olmuş bu. Spawn için.
Yunus TP'leneyim sana.
Bir hemen eve gidiyor böyle. Ev nereden? Şurada ha. O Mert burada gel, avcılar var, avcıları yiyor. Mami köyün meşale totemini kırdı oğlum, nasıl becerdi onu ya? Şu avcıları öldürek ya.
Ay.
Avcı ter mi lan? O teri bulmuş.
Oğlum gerim uçmuyor lan bu. Ha.
Kimse dur tamam. Lan baltası var. O nasıl balta? Baltanın baltası şey gibi. Bayrak gibi. Sarımsak çıktı. Yesem mi? Ölmez o. Siz sarımsak yiyince ne oluyor size?
Bizim tür çarpılıyor diye biliyorum.
Önce ölmeden gitmem lazım. Yani o yüzden can doldurayım ben.
Ya oğlum.
Yoksa bir de Mami'nin evinde doyacağım, başını çıkarıp
Ya oğlum bu köyün şeyi totemine <laughs> ne yaptınız siz?
Evinin başını çıkarıp başını kırdı, tıklayamıyoruz toteme. Köy diye bir şey yok orada artık. Nasıl becerdi ben de bilmiyorum.
Dur.
Creative'den koysana oraya totem.
Bekle koyuyorum. Kazandım Olvin. Kombinim 100.000. Şeklimse çok iyi.
Ben onu kendime alayım ya o köyü.
Özgüven pat.
Hak ettim ben o köyü kendime alayım. Ben geri alırım. Van'dan hanımefendi. Ha, biraz daha adam öldürmem lazım. Malzemeleri topladım. Ben menem de çıkıyorum.
Çalışmıyor. Heh. Evet.
Konuşsun Allah Allah.
Sahipsiz köye vampir saldırısında bulun uyuyorum.
Ben saldırırım kardeşim öyle.
Saldırın arkadaşlar bunlara.
Ben de öldüreyim mi lan? Ciğer çıkıyor mu lan onlardan vampirlerin?
Ne vampir ol? Oğlum rakun vampire dalıyor. Bırak lan vampiri.
Vampirlerden ciğer çıkıyor mu?
Bilmem.
Buradaki bütün vampirleri öldürürsen saldırı duruyor mu acaba?
Durmaz oğlum, ben devam ediyorum ya saldırmaya. Öldüm. Bir şey de çıkmamış.
Ya niye öldürüyorsun? Ben evde spawn point çekecektim. Mami'nin evinde doğdum geri. Neyse bir şey olmaz.
<laughs> Mami'nin evinde doğuyor bu da.
Adam tabela versene, şimdi evinde bir şey yazdım.
Bir kişi kaldı sadece. Köy bizim.
Bana iki tane tabela versene, komutlu bir şey yazacağım Mami'nin evinde.
Oğlum Village Totem Base diye bir şey kaldı ben.
Şey yok, totemin kökü.
Bitmedi mi?
Vampir köy saldırısı mı?
Evet.
Nesin?
Saldırıyoruz oğlum köye de. Adam kalmadı, sabah oluyor bak, olmaz. Geber lan. Tamam. Kimse kalmadı. Sadece boş bekliyorum şu an ve çak lan 3. köyü fethettik. Çek duman Danimarka.
Ve buranın
Mami'nin eve biraz
Üstüm.
ismi
mesaj geldi.
Vampirciler olsun.
Mami'nin evi bok gibi ama ya. Bir tane kapısı var, o 10 katlı.
Nerede oğlum köylü?
Bir blok. Evin uzunluğu 20 blok. Neyse ben çıkıyorum hadi.
Niye çıktın lan?
Oğlum saat geç oldu. Sıkıldım zaten herkesin. Hadi.
Ha, tamam. Ben şu köylüyle küçük bir...
Samsun.
He. Sen de vampirsın ha. Brrr, vampir bu da. Vallahi herkes ister Meto Baba alır diye bir söz vardır, bilir misiniz yiyen? Herkes istedi, Meto Baba aldı.
Aferin Meto babaya.
Eyvallah. Köylüler de şey oldu, vampir. Bizim gibi olmak için dua et şekerim. Çek duman. Et lazım. Ölmeden et alayım mı? Et. Ölmeyeyim lan, yarım kalp. Aldım onu, öldüm. Önce şu dalağı bir koy. Sonra şunları koy. Biz de bu videoyu burada bitirelim derken bir sonraki görevime bakayım. Ben de video dışında onu kasayım. VK'nın bölümü de burada bitsin. Bir tane kitap net istiyor. Burada yazar. Burada yazar. Leveling. Vampir seviye atlama. Çek duman. Devam et. 6. için 8 yapı istiyor. Kalp 1. Yapı derken ne istediğini anlamadım. İlk boş yapı. 5. seviyeye ulaşmak için taş tuğla da yap. 6 ve 7 için demir. 8, 11 altın. Altın kutulu ikinci yapı bu. O da 12 ile 14'e erişecek. Ay masum gidiyor arada. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla VK istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.